Merhaba, PraPazar eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Prapazar'da çiçek sepeti işleyişiyle alakalı bilgiler paylaşıyor olacağım. Öncelikle çiçek sepetinin entegrasyonunun sağlanması için A P I anahtarını bu alana giriş yapmalısınız. Mağaza adınızı istediğiniz şekilde belirleyebilirsiniz. Burası yalnızca Prapazar'da görüntüleyeceğiniz çiçek sepeti mağaza isminiz olacaktır. Kaydet dediğiniz zaman entegrasyonu sağlanmış olacaktır başarılı bir şekilde. Ürünler ekranında e, çiçek sepeti tarafıyla nasıl ilan açabilirsiniz, ne şekilde görünecektir bundan bahsedelim. Öncelikle e, bağlamış olduğunuz tüm pazar yerlerini buradaki gibi ikonlarla görüntüleyebileceğiniz gibi çiçek sepetini de bağladığınız zaman bu alanda görüntüleyebileceksiniz. Yeni ilan açma ve bağlantı ekle şeklinde iki, iki farklı seçeneğiniz bulunacak entegrasyonun tam anlamıyla sağlanması için. Yeni ilan açma, çiçek sepetinde hiç var olmayan ürünlerin ilanını göndermeniz için. Bağlantı ekle, hali hazırda çiçek sepetinde var olan ilanlarınızı Prapazar'a stok ve fiyat kontrolü ve benzeri durumlar için çekmeniz için geçerli olan bir butondur. Çiçek sepetinde var olan ürününüzü Prapazar'da ilan halinde görüntülemenizi sağlayacaktır. Yeni ilan açma noktasını test edelim. Öncelikle kategori girmeniz gerekecektir yeni ilan sayfasında. Burada ilk üç harfini girdiğiniz takdirde kategori ağacı çıkacaktır. Fakat siz şuradaki tuş ile de geniş olarak kategori ağacına da erişebilirsiniz. Sonrasında sizden bu şekilde bir alan istendi. Bu alanlar zorunlu olmadığı için girmek zorunda değilsiniz. Kendi tercihinize göre bu alanları doldurabilirsiniz. Ana üründe var olan bilgileriniz otomatik olarak geldi. Siz isterseniz üstü çizili fiyat olarak bu alanı kullanıp buraya indirimli fiyat yazarak ilanı gönderebilirsiniz. Yıldızlı olan tüm alanlar zorunlu alanlardır. Bunları doldurmanız gerekecektir. Bunun haricindekileri doldurmanız gerekmez. Yüklenecek resim sayısını isterseniz bu şekilde düşürebilir veya sırasını değiştirebilirsiniz. İsterseniz YouTube linki de paylaşabilirsiniz ürününüzle alakalı olarak. Bunun haricinde kargo ile gönderim, servis aracı ve kargo ile gönderim, servis aracı ile gönderim şeklinde farklı kargo seçenekleriniz mevcut çiçek sepeti için. Buradan sizin için uygun olanı tercih etmeniz gerekecek ve teslimat aralığı olarak hediye aynı gün kargo, hediye kargo bir iki iş günü, hediye kargo bir üç iş günü ve çiçek servis olarak buradan tercih ettiğiniz teslimat aralığını girdikten sonra kaydederek ilanı onaya göndermiş olacaksınızdır. Çiçek sepeti için bir diğer detay mağaza ayarlardır.
Çiçek sepeti için isterseniz otomatik onay verebilirsiniz. Bu durumda sipariş oto onay tipiniz eğer kendi anlaşmalı kargonuz ile gönderiyorsanız kendi anlaşmamla, eğer çiçek sepetinin kendi anlaşmalı kargolarıyla gönderim sağlayacaksanız pazar yeri anlaşması ile olarak güncellemeniz gerekir. Oto onayı aktif ettiğiniz takdirde buradaki seçim tipiniz hangisi ise ona göre otomatik olarak siparişiniz onaylanacaktır. Siparişler ekranından bahsedecek olursak, siparişleriniz bu şekilde görüntülenecektir. E, kargoya son teslim tarihini buradaki mavi kamyon simgesiyle görüntüleyebilirsiniz çiçek sepeti için. Yine buradaki ok işaretine tıkladığınız zaman eğer müşterileriniz not yazdıysa buradan bunu görüntüleyebilirsiniz. Yine sipariş detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Ve buradaki üç noktadan isterseniz kargoya verilecek bildir yapabilirsiniz. Eğer anlaşmalı kargo ile bunu gönderecekseniz anlaşmalı kargonuzu seçebilirsiniz. Hem notunuzu çıkartmak hem de barkodunuzu doğru bir şekilde çıkartmak için çiçek sepeti için kargo barkod diyebilirsiniz. Bu noktadaki görselini de göstermiş olalım. Çiçek sepetinin not kağıtlarına uygun olarak notunuz bu alanda ve barkodunuz bu alanda olarak çiçek sepetine uygun bir şekilde barkodlarınızı çıkarabilirsiniz. Ve son olarak isterseniz çiçek sepetine faturayı gönderme seçeneğiniz de mevcuttur. Buradan P D F şeklinde faturanızı müşterinin paneline, yani müşterinin erişeceği şekilde panele gönderip sağlayabilirsiniz. Genel olarak çiçek sepeti hakkında bahsedeceklerim bu kadar. İyi günler dilerim.